İnşallah.
Evet, inşallah.
Allah'ın rızası her şeyin üstünde. Yani hepsinin üstünde Allah'ın rızası vardır diyor inşallah. Ee, Müslüman cennet içinde yaşamıyor. İnşallah. Mehdiyet dönemindeyiz. Dünya hakimiyeti içinde yaşamıyor Müslüman inşallah.
İnşallah.
Ee, tabii ki istiyor. Yani İttihat-ı İslam en, İttihat-ı İslam en büyük farz. Elinden gelen gayreti gösteriyor ama sırf Allah rızasını kazanmak için inşallah. Mesela Allah bir ayette şöyle buyuruyor. De ki, şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. Yani sadece Allah için yaşıyor Müslüman.
İnşallah.
Bütün ibadetleri, bakın hayatım ve ölümüm, her şey Allah için. Her şeyde Allah rızasını gözetiyor. Yani Müslümanın hayatı e, diğer insanlardan bakıldığında bir farkı olmuyor. Hatta çok daha iyisi oluyor. Yani şu anlamda daha iyisi oluyor. Müziğin en güzelini dinliyor. En güzel evde oturuyor. Sanatın, ondan sonra teknolojinin en mükemmelinden yararlanıyor. Daha zevk alıyor. Sanattan çok daha fazla zevk alıyor. Bitkilerden, hayvanlardan, kadınlardan çok daha fazla zevk alıyor Müslüman İnşallah. Fakat hep Allah'ın rızasını gözetiyor. Ve şükrederek yapıyor bunu. Zaten Allah iman edip şükrederseniz Allah azabınızda ne yapsın diyor inşallah.
İnşallah.
Müslüman demişti hocamız, yani Allah'ın e, nimetlerini kovalarsanız onlar sizlerden kaçar. Siz kaçarsanız onlar sizi kovalar. Müslüman Allah'ın nimetlerine ulaşmak için yaşamadığı için nimetler başından aşağı yağıyor ondan sonra inşallah.
İnşallah.
Şükrediyor ama şükretmek yani en önemli sırrı nimetlerin arttırma, artmasının e, şükretmesi Müslümanın.
Evet.
Yani hep Allah'tan, evet Allah'tan geldiğini bilmesi.
Ve Allah'tan geldiğini bilmesi inşallah.
Ama Allah rızasını gözetiyor hep. Mesela e, nimetler için de Allah rızası. Hazreti Süleyman örneğinde ben mal sevgisini diyor Allah rızası için tercih ettim diyor. Allah sevgisi için tercih ettim diyor ayette.
İnşallah.
Yani bir e, Allah'tan istiyor, seviyor, atların boyunlarını okşuyor, bacaklarını okşuyor değil mi?
Elhamdülillah. İnşallah.
Saraylar var, yerinden sökülmeyen kazanlar, ondan sonra havuz, çanak şeklinde havuzlar, çok büyük bir ihtişam var. Ama bunların hepsi Allah rızası için istiyor Hazreti Süleyman. Ve İslam'ın dünya hakimiyeti için inşallah. Hazreti Mehdi döneminde de böyle. Ama Allah'ın rızasını gözetmek çok önemli. Peki nasıl Allah'ın rızası? Allah rızasının en çoğuna göre hareket ediyor Müslüman.
İnşallah.
Yani Allah rızasının hakikaten e, yaptığı bir şeyde Allah rızası oluyor ama daha çoğu var. Daha acil durum var. Mesela burada nasıl, nedir acil durum? Afganistan'da, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, işte Filistin'de, dünyanın birçok yerinde Müslümanlar zulüm görüyor, boğazlanıyor, Müslüman hanımların ırzına geçiliyor, Müslüman çocuklar katlediliyor, şehit ediliyor. Hristiyanlar, Museviler de eziliyorlar. Onlar da yani dindarları, onların da eziliyorlar hakikaten. E, demek ki Allah rızasının en çoğu şu anda Allah e, İslam birliğinin bir an önce sağlanması en büyük farzı diyor Saidnursi
İnşallah.
İnşallah.
Hazretleri. Ve Müslümanın hiç durmaksızın bunun için gayret etmesi.
Tabii.
Nasıl diyor hocamız? Ya uyumanın dışında her bütün vaktini Allah rızası için harcar Müslüman. Hatta yemek yerken bile arkadaşlarımız biliyoruz bir şeyler yapıyoruz yani inşallah.
Birçok zaman değil mi inşallah?
Elhamdülillah inşallah.
Müslüman o şekilde yaşıyor. Ama onu yaşarken de Allah en güzel hayatı yaşatıyor. Hakikaten nimetlerin en fazlasını nasip ediyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah yemek yeme dedin. Yemek yeme, uyku, yani bu temel ihtiyaçların hepsinde Müslüman onunla, onun vesilesiyle enerji alıp mücadelesine devam etmek için yapıyor.
Devam etmek için.
Allah rızası için. Yani yemek yiyeyim ki daha sonra tebliğ yapacak enerjim olsun. Çünkü Allah öyle bir sebep yaratmış dünya hayatında.
İnşallah.
Yine temizlenmek de o şekilde. Dış görünüşüne mesela insanın, Müslümanın vakit ayırması.
İnşallah.
Değil mi? Ee, bir elbise bile, şık görünecek bir elbiseyi seçmek bile bir vakit alıyor. Müslüman onu da Allah rızası için tebliğde kullanma amaçlı yapıyor.
En etkili olacak şekilde.
İnşallah.
İnşallah.
Yine evini dekore ederken, değil mi? E, farklı araba seçerken belki imkanı ölçüsünde en maksimum İslam'a maksimum şekilde fayda hangisi sağlayacaksa ona göre seçiyor. Allah rızasına göre.
İnşallah.
İnşallah bütün hayatı böyle oluyor.
Evet.